Evet arkadaşlar, bugün balıklı, ördekli çok güzel bir göldeyiz. Şimdi biz yürüdük. Oraları göstermek istemedik çünkü yürürken bayağı şey oluyor. Şimdi biz böyle bir yere geldik. Etrafı gösterelim. Şöyle burası geldiğimiz merdiven yani. Burası düşülecekmiş gibi görünüyor ama hiç de düşülmüyor yani. Hemen geçiriyor ve çok sağlam. Şimdi o şuraları göster. Size şimdi balıkları, ördekleri falan göstereceğiz. Şurada bir tane ördek var. Sonra onun arkasında kardeşi, ablasının falan. Bir tane daha. Bir de biz burada siz video çekmeden önce böyle kocaman balıklar gördük. Yani yesen bir hafta yersin. Şu kadar böyle. Kocaman ama. Şimdi gelmelerini bekleyeceğiz. Burada bir sürü balık olması lazım.
Nereye gitti onlar?
Şurada küçükleri var. Sen küçükleri göster, yakınlaştır.
Aman oğlum.
<laughs> Yok yok düşmem ya. Küçükler var burada. Sonra bir sürü de Yusufçuk dolu yani. Burada küçükler var. Gösteriyoruz. Orası ot çimen yani şu kısımlar. Orada bir şey yok.
Aa, bir tane büyük geliyor, dur.
Bakayım.
Dur, yakaladım onu.
Bakın şurada. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle kocaman bir tane. Bir hafta yersin yani tutsan onu. Mızrağı at. Yakala çek. Bir hafta ye. Akşama balık var.
Bunu Hasan dayı görsün. Aha bir tane daha geldi. Dayı böyle balıklar gördün mü?
Evet. Evet.
Ya biz bunları büyütmüyoruz. Kendi şeyleri. Nereye kayboldular?
Evet büyüttük. Evet, biz zaten nasıl büyütelim?
Şurada görünüyor ama güneşine pek seçemiyoruz.
Ben de böyle çok iyi göremiyorum. Ama su pırıl pırıl yani. Bakın. Gerçekten bakınca böyle gökyüzünü görüyorsun.
Suyun üzerine değil mi?
Evet, suyun üzerinde. Su çok temiz yani. Bir de videoyu başlatmadan önce bir sürü kazlar vardı. Onlara yemek verdik ama başımızdan gitmiyorlar. Bak bak bak. Babam en sonunda böyle ördek sesi açtı. Ördek sesiyle bak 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 gittiler yani. Ördekler de gitmiş ama şurada var. Çok iyi görünmez.
Evet şu bak şu ileride iki tane gördüm.
Evet.
Büyütebilirsem belki görebiliriz onları.
Onlar ördek ama.
Yok yok. Şurada büyük balıklar var.
Ha, ben ördekleri diyorsun sandım.
Ama pek pek seçilmiyorlar. Belki biraz yine yakına gelirler.
Evet.
Demin bir sürü sürü, sürüyle vardı. Aha orada yine bir şeyler oldu. Şurada kesin büyük balık vardı.
Evet. Evet, bence de vardır. Ama uzağa gidiyor bence. Çünkü halkalar yani uzağa doğru gittiğini gösteriyor. Ama başka da gelebilir.
Bayağı bir yol yürüdük buraya gelmek için değil mi?
Hı hı. Ama değdi yani. Çünkü çok güzel balıklar var. Da kazları diyeceksek onu
Aha. Danayı gördük.
hani
Şurada.
Ha. Şurada bir tane var. Değil mi?
Bu da balık mı?
Balık balık. Yosun mu olacak baba bak.
Şuna bak.
Yani böyle dana gibi balık mı olur? Değil mi? Kocaman. Yani inek desen inekle karıştırılır yani. Böyle bacakları olsa bacakları olsa inek denir yani.
Yok artık. Aha geliyor bir tane, yaklaşıyor bize.
Çok büyük.
Dur şimdi ineğe boş ver.
Koyun mu diyeyim? <laughs>
Yuh geldiler iki tane.
Evet, iki, kö iki keçi köprüde buluştu ve köprü yıkılıyor. <laughs> İkisi de suya düşecek şimdi. <laughs> Aslında zaten sudalar da. Böyle espri yapayım. <laughs>
Gel bakalım. Yine yaklaşıyor bir tane bize doğru.
Bize o kadar gelince bir tanesi e, yosunları...
Demin bunlar sürüyle buradaydı bu büyükler.
Evet.
Herhalde arkaya doğru gittiler.
Böyle bir sürü üç, dört, beş tane dört beş tane gelmişti yani, böyle bir sürü vardı.
Sen gördüğün zaman beni çağır.
Ama ben göremezsem sen gör. Bak şu herhalde somon. Bu da hamsi. Aslında hamsinin Karadeniz'de olması gerekiyor da yani. Yavru balık diyelim. Burada hamsiyle istavritin işi olmaz yani. Bir sürü yusufçuk var. Bak tanesi böyle çubuk gibi ya. Değil mi?
Hangisi?
Mavi çubuk gibi bir tane var.
Balık mı?
Yusufçuk.
Ha Yusufçuk evet.
Mavi çubuk gibi bir tanesi değil mi? Bak şu.
Şurada bir tane daha gidiyor ama güneşten pek gözükmüyor.
Şu değil mi? Şu şu. Yani telefondan belki gözüküyordur. <coughs> Kameraya yakınlaştırıyoruz çünkü daha iyi görün diye. Ama çok iyi görünmüyor herhalde.
Neyse görünenler yetmiştir zaten.
Evet.
Yani bunlardan çok. Videomuzu burada sonlandırmak ister misin bir, bir konuşma yapıp?
Olur. Yani kazları da göstermek isterdik ama onları göstermek. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Biz de görüşürüz. Bu gölü göl gerçekten çok güzeldi. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Şöyle tekrar son bir görüntüler alalım.
Puh.